Sen de hayır diyemediği için her şeye evet diyen ve sonunda da sürekli ihtiyaçlarımı görmezden geliyorum diye üzülüp duranlardan mısın? O halde sınırlardan konuşmanın vakti gelmiş demektir. Merhaba, ben Kübra Şimşek. ICF onaylı yaşam ve ilişki koçuyum. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda kendi yolculuğunuzu keşfetmeniz ve sağlıklı ilişkiler kurabilmeniz için içerikler paylaşıyorum. Bu hafta sınırlarımızdan, sınırların öneminden ve sınırları nasıl koruyabileceğimizden söz etmek istiyorum. Hadi gelin başlayalım. Sürekli sınırlarımızın ihlal edildiğinden şikayet ediyoruz. Ya da sınırlarımızı korumamızın nasıl mümkün olduğunu öğrenmek istiyoruz. Peki nedir bu sınırlar? Sınırlarımızı görünmeyen çitten duvarlara benzetiyorum. Bizi çevreliyorlar, sınırımızı ve yerimizi, alanımızı belli ediyorlar. Buradaki amaç başka insanların sınırın arkasına geçmesine izin vermemek değil. Buradaki amaç başka insanlarla iletişimimizde, ilişkilerimizde, onlarla daha sağlıklı bir şekilde ilişkimizi yürütürken kendi duygularımızı, ihtiyaçlarımızı koruyabilmek. Peki sınırlarımızı neden koruyamıyoruz sizce? Bunun elbette ki her birimizin hayatı ve karakterine göre farklı nedenleri olacaktır. Ama ben önemli bulduğum birkaç tanesinden söz etmek istiyorum. İlki, toplum olarak hayır demeyi çok sevmiyoruz ya da beceremiyoruz galiba. Bizler hayır dediğimizde karşımızdaki insanlara üzdüğümüzü, kırdığımızı düşünüyoruz. Bunun için çok tercih etmiyoruz. Karşımızdaki insanlar ise onlara hayır dediğimizde kendi karakterlerine, kişiliklerine hayır dediğimizi, onları istemediğimizi düşünüyorlar. Aslında bizim hayır dediğimiz hangi teklifle bize geldilerse onun bizim ihtiyaçlarımıza uygun olmadığından ya da o an yapabilecek uygunlukta olmadığımızdan istemediğimizi söylemek, hayır demek. Dolayısıyla hayır diyemediğimiz için, karşımızdaki insanları kırmak istemediğimiz için sınırlarımızı koymakta zorlanıyoruz. Diğer önemli sebebi ise ben sınırlarımı son derece net bir şekilde ortaya koyarsam ve esnetmezsem karşımdaki insanların beni sevmeyeceğini, bana değer vermeyeceğini ya da benimle ilişki kurmak istemeyeceğini düşünüyorum. Ve bunun için de sınırlarımı net bir şekilde ortaya koyamıyorum. Ki sınırlarımızı korumak neden bu kadar önemli? Bir kere sınırlarımızı ortaya koyamadığımızda, hayır demek istediğimiz konularda net bir tavır sergileyemediğimizde sürekli başka insanların ihtiyaç, istek ve yönlendirmelerine göre hareket ederiz. Yani hayatımızın kontrolü elimizden kaçmış olur. Bu nedenle sınırlarımızı koyabilmemiz son derece önemlidir. Peki sınırlarımızı nasıl koruyabiliriz? Bunun için sihirli formüller olmasa da birkaç tane adımdan söz etmek istiyorum. Her konuda olduğu gibi bu konunun da ilk maddesi kendimizi ve ihtiyaçlarımızı keşfetmemiz.
Neyi ne kadar istediğimizi, neyi ne kadar yapabileceğimizi ya da neye ne kadar tahammül edebileceğimizi belirlediğimizde sınırlarımızı koruyabilmemiz de bir o kadar mümkün olacaktır. Bir diğer madde tutarlı olmak. Eğer ben bugün hayır dediğim bir şeye yarın evet dersem o zaman burada sınırdan söz etmek çok da mümkün olmuyor. Ya da karşımdaki insanlara sınırlarımın son derece esnetilebilir sınırlar olduğunu göstermiş oluyorum. Dolayısıyla tutarlılık da son derece önemli bir madde. Bir diğer madde açık iletişim. Çoğumuz sınırlarımız ihlal edildiğinde ya bunu söylemeyi tercih etmiyoruz, hiç konuşmamayı tercih ediyoruz, ya geri çekilmeyi tercih ediyoruz, ya da trip yapmayı tercih ediyoruz. Oysa ki açık ve net bir şekilde bunu karşımızdaki insana ifade ettiğimizde işler son derece kolaylaşmış oluyor. Son maddemiz ise suçluluk hissetmemek. Çoğumuz sınırlarımızı ortaya koyduğumuzda bencilleştiğimizi düşünüyoruz. Bunun için de suçluluk duygusu içerisinde oluyoruz. Oysa ki her birimizin hayır deme hakkı vardır. Her birimizin bir tolerans penceresi vardır. Bunları ortaya koymuş olmak ya da ilişkimizde karşı taraftan bunları beklemek asla bencillik değildir. Bunun için de suçluluk duygusu hissetmememiz gerekiyor. Aslında tüm bu adımlara baktığımızda şunu söylemek çok mümkün. Sınırlarımızı ortaya koyabilmemiz için çok da ütopik şeylere ihtiyacımız yok. Yakın bir arkadaşımızdan bize gelen bir kahve içelim mi teklifine çok teşekkür ederim. Çok nazik bir teklif. Ama ben bugün kendimle baş başa kalmak istiyorum diyebilmek sınırımızı koruduğumuzu son derece net bir şekilde ortaya koymuş oluyor. Özetleyecek olursak sınırlar bizi bencil bir insan haline getirmez. Ya da tamamıyla kendine odaklanmış, başka insanlardan soyutlanmış birisi olmamız gerekmiyor. Sınırlarımız kendi kararlarımıza göre, kendi ihtiyaçlarımızı baz alarak hayatımızın direksiyonuna geçip insanlarla sağlıklı ilişkiler kurabilmemizin temel taşlarından biridir. Peki sizler sınırlarınızı hangi alanda koymakta zorlanıyorsunuz? İlişkilerinizde mi? Yoksa sosyal çevrenizde mi? İş hayatınızda mı? Hadi yorumlara yazın, benimle paylaşın. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.